Ben de Nuri Bilge Ceylan sinemasının felsefi okumasının Bir Zamanlar Anadolu'da filminde ben olsam başımı alıp çeker giderim doktor sorusuna doktorun verdiği nereye cevabıyla okunabilir. Nereye? Bir insan nereye gidebilir? Kendinden ne kadar uzaklaşabilir? Felsefi okumayı bu bağlamda yapabiliriz. Politik okumayı da yine Bir Zamanlar Anadolu'da komiserin, başkomiserin olacaksan halay başı olacaksın bu dünyada cümlesi altından yapabiliriz. Ben tabii Ahlatçı Ağacı gibi bir film hakkında konuşacak çok şey var. Ama bu üç filmde Nuri Bilge Ceylan sinemasının ana izleklerinin, yani felsefi ve politik sorularının peşine düşeceğimize, burada da Hüseyin'in varoluşçuluk ve toplumsallık gibi ikili anlatıyı kabul ettiğimi söylüyorum. Basitçe çok sıkıntılı bir sürecin sonunda ben olsam giderim sorusuna doktorun verdiği nereye sorusu Nuri Bilge Ceylan'ın bence, benim şahsi okumum tabii, ana teması. Nereye sorusuna deştiğimiz zaman şuna ulaşırız. Eylediklerimizin sorumluluklarından kaçma imkanımız var mı? Bir cinayeti işlemişsek o cinayeti işlemediğimiz temiz ana dönebilir miyiz? Cennet imkanı bu dünya içinde mümkün mü sorularını sorar. Kış Uykusu filminde kahvaltı sahnesini hatırlayalım. Aydın'ın kardeşi bir suçluyu suçlu olduğunu bile bile affetsek ne olur sorusunu duyarız. Gerçek dünyada olan şey şu: eşinden ayrılmış, yalnızlık çekmek istemiyor. Beyaz bir sayfa açsa ve eşine dönse muhtemelen sebep budur. Fakat buradan, bu gerçek dünyadan Nuri Bilge Ceylan eşelediğimiz zaman bizi şuraya götürür. Bir günahkarı cezalandırmak için bir günahsız taşı atsın noktasına geleceğimiz bir okumaya girebiliriz. Bizim dergahımız ümitsizlik dergahı değildir. Ne olursan ol, yine gel sorusuna bir suçluyu affetsek sorusundan ulaşabiliriz. Buradan genel bir anlatıya, yargılamayın ki yargılanmayasınız anlatısına veya mottosuna veya idealine ulaşabiliriz. Yargılamayın ki yargılanmayasınız. Ben burada Nuri Bilge Ceylan'ın kullandığı köpek metaforlarının özellikle bu hususun altını çizmek için olduğunu düşünüyorum. Öznel, şahsi bir iddia. Beş insan cesedi Kötü bir adam olduğunu tahmin ettiğimiz veya iyi birisi olmadığını tahmin ettiğimiz bir köpek sayesinde bulurlar. Eşelemiş ve kulağını çıkarmıştır. Yani ne kadar kötü olursa olsun sahibinden ayrılmayan bir canlı görürüz orada. Köpektir. Ahlat Ağacı filminde köpek babanın bütün dünya kendisini yargılarken sevecen gözleriyle baktığı tek, tek canlıdır. Ve o oğlu tarafından kelimenin mecazi anlamı satılır. Kendi geleceği için. Ve biz babanın uluya uluya ağladığı hikayesini duyarız. Ve hiç görmediğimiz bu sahne bizi etkiler. Bir zamanlar Anadolu'da tekrar hatırlayalım. O muhtarın kızının odaya girdiği sahnede Nuri Bilge Ceylan aynı soruyu sorar bize. Der ki, cinayet işlenmemiş hale dönebilir miyiz? Orada maktulü görürüz. Biri kola istemişti, evde kola yoktu. O kızcağız bir kola ikram eder. Varlığı yokluğu. O temizlik, saflık anına dönme imkanımız var mı bir sorudur. Verilen cevap aynı sahne dışarıda devam eder. Kız içeri biliyorsunuz bir gaz lambasıyla girmişti. Dışarıdaki sahnede gaz lambasına doğru kamera odaklanır. O alev titrer. Rüzgarın attığı bir cam parçasıyla cam fanus devrilir. Yani gerçek bizim bu ümidimizi kırar. Bu dünyada saf, temiz, sıfır hale dönme imkanımız yoktur. Bu izleyi devam ederiz. Arap'tan bahsedelim. Elmalardan bahsetti. Evet, elmadan bahsedeceğim ama çok uzun boylu üstüne duramayız. Elma sahnesi de ilk yine bir zamanlar Anadolu'yu hatırlayalım. Aç gözlükle koparılan elmalar yuvarlanır. Hayat verici suyun üstünde debelenir, debelenir ve daha önce çürümüş olan elmaların yanına gelir. Mukadderat çürümektir. Muhtarın kızını bekleyen akibet aynı şeydir. Bu kız kirlenecek. Kirlenmeyi hayatın gösterdiği, getirdiği yükler olarak algılayalım. Dolayısıyla kamerasını, derdini insana yöneltiyor. Tabii bu topraklar insan da yalnız başına yaşamadığı için bu topluma, bu toplumda bizim topraklar olduğu için bizim topraklara yöneltiyor. Bizim toprakları nasıl çiziyor? Onu o elmayı koparan Arap'ın repliklerini hatırlatıyorum size. Bizim buralarda böyle doktor, kendi göbeğini kendin kesmek zorunda kalıyorsun bir yerde. Bakın bu Arap bagaja tıkıştırılan cesedin yanına kavun koyan adam.
Tekrar ediyorum. Bagaja tıkıştırılan Recep İvedik'e benzeyen ayrı bir bahis. Tıkıştırılan adamın yanına kavun koyan adam. Verdiği hayat dersi. Bizim buralarda böyle doktor. Kendi göbeğini kendin kesmek zorunda kalıyorsun bir yerde. Yok ben kesemem arkadaş diyorsan 2 dakikada alırlar çapını. Alırlar mı? Bu topraklarda alırlar. Nereden geldiğini şaşırırsın. Yok işte öyle. Hem şoför mahalli olsun, hem cam kenarı olsun, hem de bedava olsun. Yemezler. Maalesef hayvan terli. Adamın gözüne sürmeyi çekerler, üstüne üstlük bir de seni borçlu çıkarırlar. Bunu şunun için hatırlatıyorum. Kısaca el cümle, el cevap. Bir gün her nasılsa biteceğini bildiğim ve fakat bitene kadar eylemek zorunda olduğum bu sert, acımasız dünyada ne umabilirim? Ne yapabilirim? Ne bilebilirim? İnsan nedir? Sorularından ben Nuri Bilge Ceylan sinemasından kendi okumamla karakterlerin ne umabilirim, ne yapabilirim sorularının peşinde olduklarını okumasını yapıyorum. Ne bilebilirim ve insan nedir sorularını Nuri Bilge Ceylan hem kendisine soruyor hem de bizlere soruyor. Bir yüzleşme imkanı veriyor. Kış uykusundaki Aydın'a gelelim. Niçin Aydın'a geldik? Biliyorsunuz bu dört soru Kant'ın sorusudur. Ne bilebilirim? Ne umabilirim? Ne yapabilirim? Ve insan nedir? Aydınlama filozofu Kant'ın sorusunu Aydın karakteriyle cevap verir. Yine bir zamanlar Anadolu'da. Ahlat Ağacı'yla alakasını kuracağız. Ortada bir aydın var. Eğitim almış. Eğitim, Kant yine insanın ancak eğitimle insan olabileceğini söylüyor ki Hüseyin ona çok girdi. Tabii eğitim, öğretim tartışmalarını yana bırakalım. Eğitim görmüş bir insan var karşımızda. Ve diyor ki karşısına genç adam hava atmak için tiyatro hakkında bir kitap yazacağım. Ama kalın bir kitap. Kardeşim ince yaz. İnce yaz, içeriği dolu olsun. Kalın bir kitap. Bu kalın kitabı nereye bağlıyorum? Şuraya bağlıyorum. Bunları da hoşluk olsun diye yapmıyorum. Ben böyle okuyorum. Komiserin olacaksan halay başı olacaksın cümlesini bütün filmlerde, eğitimlilerde de görüyoruz. Eğitimsizlerde de görüyoruz. Bir zamanlar Anadolu'da savcı, doktor, komiser bunlar halay başı olmuş ve olmayı hala arzu eden insanlar. Kış uykusunda Aydın, Aydın'ın kardeşi, arkadaşı, öğretmen halay başı olmuş insanlar. Ahlat Ağacı'nda da Sinan babasının köpeğini çalarak Ahlat'ta Ahlat'ın halay başı olması arzusu, muradı bu. Dünya böyle. Fakat bu Aydın'ın genç hanımına hava olarak attığı Bak çeker giderim. Ne yapıyor? Çekip gittiği yer neresi? İlk sorumuz nereye gidebilirsin? İstanbul'a gitmek üzere yola çıkıyor. Ama gide gide arkadaşının evine gidiyor. Oradan iki tane tavşan avlıyor ve tekrar dönüyor. O aydının gidebildiği yer de orası. Dolayısıyla şu hakkı teslim etmek lazım. Güzel bir sınıfsal dikotomi yaptı Hüseyin. Burada kamerayı hepimize yöneltiyor Nuri Bilge Ceylan. Bir insan nereye gidebilir sorusunu soruyor. Burada çok fazla bir yere gidemediğimizi söylüyor. Ahlat Ağacı'ndaki cevabı şudur. Ancak kendi devrununa inebilirsin. Oradan kuyu metaforuna gelelim. Ahlat Ağacı'nda kuyu bir merkez. Orada asılabilirsin. Veya o kuyudan Mısır'a sultan olarak çıkabilirsin. Bizim topraklar diyoruz. Bizim topraklar deyince kuyu metaforundan ilk akla gelecek Hazreti Yusuf'un kıssasıdır. Orada da Hazreti Yusuf kıssaya ihmalden dolayı atılmaz. Babanın aşırı sevgisinden dolayı atılır. Kıskançlıktan dolayı. Ama o kuyu onun kurtuluşu olur. Ben Nuri Bilge Ceylan filmlerinde, bu son filminde, Ahlat Ağacı filminde, Ormandan Ahlat Ağacı'na dönüş çok güzel bir okuma. Diğer iki filminde olmayan, madem gideceğimiz bir yer yok, o zaman devrunumuza dönelim cevabının verildiğini düşünüyorum ki Tarkovski, dünyanın neresine giderseniz gidin, aradığınız kendi ruhunuzdur diyor. Bunun için bahsettik. Mayıs sıkıntısında niçin Tarkovski gibi filmler çekemiyoruz tartışması vardır. Dostya'ya çok gönderimler yapılır. Bazı eleştirmenler Nuri Bilge Ceylan'a şu şeyi yapıyorlar, ne derler eleştiriyi. Dosta'dan filan bahsediyorsun, oradaki çatışmayı ele alıyorsun. Fakat oradaki çatışmayı ele almakla beraber oradan bir manevi sıçrayışa yönelmiyorsun. Bir okuma biçimi. Ben hüküm vermek istemem. Fakat sadece bu soruları sordurması açısından bile kıymetli eserlerle karşı karşıya olduğumuz kanısındayım. 4 dakikam var, 15 dakikaya. Şimdi bir zamanlar Anadolu'da genel bir meseleyi ele aldı Nuri Bilge Ceylan. Kış uykusunda o geneli aile çevresine alarak kısmen özelleştirdi. Ahlat Ağacı'nda çekirdek aileyi merkeze alarak oradan da yetişmekte olan tek kişiyi alarak, orada da katılıyorum Hüseyin'e. Barış'a katılabilmemiz için Barış'ın gibi sinema sanatından anlamamız lazım. Biz tabii sinemasal bir okuma yapacak donanımımız olmadığı için bu tür okumalar yapıyoruz. Her biri kıymetli.
Tek bir kişiye yöneliyor. Dolayısıyla Nuri Bilge Ceylan'ın bu arayışı eğer ciddiyse, ciddi olup olmadığı meselesi ayrı bir oturum konusudur. Çünkü çok ciddi ise Zeki Demirkubuz'un ona çok ciddi atıfları olmaması, onun da ona kış uykusundaki masa sahnesiyle cevap vermemesi gerekir. Ama bu ciddiyeti sorgulamamız için bizim önce kendimize dönüp şunu sormamız lazım. Bunları konuşuyoruz güzel güzel. O Nuri Bilge Ceylan, entelektüel donanımlar, atıflar falan keyifli. Fakat biz her birimiz kendi devrunumuza ne kadar ciddi dönme kapasitesi taşıyoruz ve bunu ne kadar yapacağız? Bunu çok ciddi yaparsak, bu konuda çok samimiysek dönüp Nuri Bilge Ceylan'a diyebiliriz ki bir dakika arkadaş, güzel bir anlatı kurmuşsun ama bu anlatıda ne kadar ciddisin? Buradan nereye varacaksın sorusunu çok ciddi olursak yapabiliriz. Son 2 dakikam. Bir zamanlar Anadolu, Kış Uykusu ve Ahlat Ağacı'na baktığımız zaman ne dedik? Genelden özele ve daha özele, tekil kişiye inme var. Bu bir süreç. Fakat bu süreçte filmler de aynı kaliteyi, sinematografik kaliteyi taşıyor mu derseniz taşımıyor. Hepsi birbirinden farklı. Yavuz Turgul Eşkıya'yı yaptı. Dönemin ruhuna cuk oturdu. Ondan sonra aynı ekiple farklı filmler çekti. Güzel filmlerdi fakat bir daha Eşkıya olmadı. Ben süreç devam etmekle beraber Kış Uykusu ve Ahlat Ağacı filmlerinin belki özele inmesi sebebiyle orada tartışmamız lazım. Diğer bir zamanlar Anadolu'daki kadar sinemasal değeri bakımından bir özele iniş var. Fakat bir kalite artışı var mı derseniz benim bunu cevabım, şahsi cevabım yok. Biraz dağınık olduğunu ve diyaloğa fazla girdiğini söyleyebiliriz.